Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben sizler için bir markete geldim ve güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. Tabii ki yeni fiyatlarıyla. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler ve ne gibi değişen fiyatlar var, hep beraber görelim. Sizlere ilk önce şöyle Blue markasının bu şekilde peçetesini göstereyim. Bakın bu 200 adet var içinde. Bunun böyle fiyatı hemen söyleyeyim. 5 lira 90 kuruş, yani 6 liralık bir fiyatı var şu şekilde. Hemen burada ise şöyle Gam markasının jumbo rulosu var. 300 yapraktan oluşuyor. Baya büyük bir rulo. Fiyatı ise 15 lira. Şöyle bir hemen burada ise bakın Blue markasının şöyle kağıt havlusu var. Şu şekilde havlu kağıdı var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle altılı bir şekilde. Bunun da fiyatı ne kadar hemen sizlere onu da göstereyim. Şöyle bir fiyatı var. 23 lira 50 kuruş arkadaşlarım. Altılı kağıt havlu. Şöyle bir göstereyim. Ve burada ise bakın Guam markasının tuvalet kağıdı var. Parfümlü 12 rulo var içinde. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 39,5 lira. Şöyle parfümlü. Hemen burada ise bakın yine Guen markasının, bu da parfümsüz olan. Bu da 12 rulo var içinde. Bunun da fiyatı 36,5 lira. Burada ise bakın Blue markasının tuvalet kağıdı var. Bu da 16 rulo var içinde. Şöyle fiyatı ise 36,5 lira. Hemen burada ise bakın Bulut markasının yumuşatısından var. Bu konsantre olmayandan bahar tazeliği olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 21 lira, 3 litrelik tabii ki. Hemen şurada ise bakın farklı seçenekleri de var. Bakın şöyle bir çiçek bahçesi var. Şöyle beyazı ise soft olan. Bunlar 3 litrelik, dediğim gibi fiyatları 21 lira. Bir de şöyle lavanta olanı var. Hemen burada ise bakın Güldal markasının şöyle çamaşır suyu var. Bu da 2,5 litrelik. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı ise 11,5 lira. Şöyle bir. Burada ise Işıl markasının şöyle sıvı el sabunu var. Bunlar 2,5 litrelik. Bir de fiyatını da söyleyeyim sizlere. Fiyatı ise 20 lira. 2,5 litrelik. Bir de şöyle zeytinyağlısı var. Okyanuslusu. Şöyle hemen göstereyim.
Fiyatları 20 lira. Burada ise Bint Activit markasının bulaşık makine tuzu var. 1,5 kilogramlık. Fiyatı ise hemen şu şekilde göstereyim. 6,5 lira. Fairy var. Fairy Platinum. Bu da bakın 33 tablet var içinde. Fiyatı ise 65 lira. Burada ise Bint Activit markasının şu şekilde hepsi bir arada tableti var. 50 adet tablet var içinde. Fiyatını da söyleyeyim. Fiyatı ise 35 lira. Bakın hemen burada ise Bint Activit markasının şu şekilde parlatısından var. Bu da 450 milimlik. Fiyatı ise 8,5 lira. Şöyle göstereyim hemen. Burada ise bakın bulaşık makine temizleyicisinden var. Bint Activit markasının. Bu da 250 milimlik, fiyatı ise 9,5 lira. Aktif Blok markasının şöyle 4 etki şu şekilde bakın WC tuvalet bloklarından var. Böyle ikili bir şekilde. Bunların da böyle fiyatları ise 12 lira. Şöyle göstereyim. Farklı böyle bir de pembeli mavilisi var. Sarılı yeşillisi var. Şu şekilde böyle seçenekleri de var tabii ki. Hemen burada ise oda spreyi var. Böyle Romstar markasının 300 milimlik, fiyatları ise 13 lira. Farklı böyle seçenekleri de var. Bahar tazeliği. Bakalım bu da masal bahçesi. Bu şekilde seçenekleri de var. Hemen pudra etkisi var. Şöyle 3 seçeneği var arkadaşlar. 3 kokudan var. Fiyatı ise 13 lira. Hemen burada ise bakın oda ve kumaş temizleyicisinden var. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da böyle 400 milimlik, fiyatları 10,5 lira. Burada ise bakın oda kokusu bambulu 100 milimlik, fiyatı ise 18 lira. Hemen şöyle alt kısımda ise şu şekilde Desto markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Bunların farklı çeşitleri de var. Şöyle aloe vera'lısı var. 750 milimlik tabii ki. Şöyle limonlusu var. Bakalım farklı seçenekleri de var tabii ki. Şöyle bir elmalısı var. Buradaki ise bakın burada da böyle limonlusu. Bunların da fiyatları 750 milimlik 9,5 lira. Hemen şöyle yan tarafında ise Fairy var. 650 milimlik. Bunun da böyle fiyatı 15 lira. Şöyle beşli sarı bez temizlik bezi var. Bunun da böyle fiyatı ise 6,5 lira. Böyle burada ise oluklu bulaşık süngeri var. 5 adet içinde var. Fiyatı ise 5,5 lira. Ve burada ise bakın sihirli süngerlerden var. Şöyle göstereyim. Farklı farklı böyle rengarenk sihirli süngerler.
Şöyle göstereyim. Fiyatı ise ne kadarmış? 3 lira arkadaşlarım. Tane fiyatı 3 lira. Farklı renkleri de var tabii ki. Turuncusu, şöyle kırmızısı, yeşili, moru, her renginden var. Burada ise bakın şöyle paslanmaz çelik ovma telleri var. Dörtlü bir şekilde. Fiyatı ise 7,5 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın çok amaçlı pudralı lateks eldivenler var. Şöyle göstereyim. Böyle 50 adet var içinde. Fiyatı ise 40 lira. Hemen şurada ise bakın Mr. Green markasının mikrofiber cam bezi var. 2 adet var içinde. Fiyatı ise hemen göstereyim. Fiyatı 10 lira. Hemen burada ise yine Mr. Green markasının mikrofiber temizlik bezi var. 5 adet varmış içinde. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Ölçüsüne de bakayım. Bakın 40'a 40 olarak geçiyor. Baya büyük çünkü. Fiyatı ise 25 lira. 5'li mikrofiber temizlik bezi. Burada ise bakın mikrofiber desenli bez var. Üçlü bir şekilde tabii ki. Şöyle desenlerini de göstereyim. Bakın fiyatı ise 20 lira. Ve burada ise Mr. B markasının şöyle lavabo açıcı var. 3 poşet var içinde. Fiyatı ise 9 lira. Burada böyle alt kısımda ise Axe markasının yüzey temizlisinden var. Farklı koku seçenekleri de var tabii ki. Beyaz sabun kokulusu var. Çiçek kokulusu var. Bir de şöyle lavanta kokulusu var. Bunlar 1500 litrelik, fiyatı ise bakın indirimde şu an 10 liradan 9 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Axe markasının cam temizleyicisinden var. Sprey olarak. Bakın şu şekilde. Bunlar da 750 milimlik. Bir de sirkeli olanı da var. Hemen şöyle gösterebilirsem. Bu da böyle sirke içeriyormuş. Fiyatları 8,5 lira. Cif markasının krem temizlisinden var. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da böyle 500 milimlik. Fiyatları ise düşmüş tabii ki, inmiş fiyatları. 13 liradan 11 liraya inmiş. Şu amonyaklısı. Burada ise bakın freze ve müge çiçeklisi, bir de limonlusu var. Hemen Mr. B markasının krem temizlisinden var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle amonyaklısı. Şöyle limonlusu var. Farklı seçenekleri daha var tabii ki. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları 10 lira ve bunlar böyle 750 milimlik. Hemen şurada ise Axe Pril markasının mutfak ve banyo temizlisinden var. Şöyle göstereyim. Bakın bu mutfak için 1000 milimlik, fiyatı ise 13 lira. Bir de şöyle banyo için olanı da var.
Fiyatı 13 lira. Burada ise böyle Güldal markasının bu şekilde pas ve kireç çözücüsünden var. Şöyle göstereyim, 900 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 6 lira. Hemen şöyle şurada bakalım, Güneş markasının aspirini var. Bu da 750 milimlik. Fiyatı ise 11 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Asperox var. Sarı güç. Şöyle bir hemen gösterebilirsem. Bu da 1000 milimlik bir ürün. Fiyatı ise hemen bakalım. 20 lira arkadaşlarım bunun da fiyatı. Ve şurada ise bakın Güldal markasının yağ çözücüsünden var. Bu sanırım yenilenmiş arkadaşlarım. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise hemen söyleyeyim. 9,5 lira bunun da fiyatı. Arkadaşlarım bakın bu ürün yenilendiği için bu şekilde böyle afişleri, katalogları asılmış. Şöyle göstereyim. Şu şekilde de böyle durdurup okuyabilirsiniz. Yeni şişe sayesinde yılda 125 ton daha az plastik kullanımı diyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle yeni şişesi de. Bunun da fiyatı dediğim gibi 9,5 lira. 750 milimlik. Hemen burada bakın Domestos var. Çamaşır suyu şöyle 1250 milimlik şekilde göstereyim hemen. Farklı zaten seçenekleri de var. Şöyle bir gösterebilirsem. Böyle beyazı da var, mavisi var. Farklı farklı seçenekleri var. Fiyatı ise 22,5 lira. Hemen burada ise bakın Güldal markasının ultra yoğun çamaşır suyu var. Bu da gerçekten çok güzel oluyor. Ben sürekli kullanıyorum. Limonlusu, bir de şöyle çam kokulusu var. Hemen şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise bakın 11,5 lira. Bakın burada ise böyle led ampuller var. Şöyle bir göstereyim hemen. 9 volt olarak geçiyor. Bir sarı ışığı var. Bir de beyaz ışığı var arkadaşlarım. İki renk ışığı var. İki renk seçeneği diyelim. Fiyatı ise 13 lira. Hemen burada ise bakın pişirme kağıdı var. 16 adet var içinde bunun. Şu şekilde fiyatı ise ne kadarmış? 5,5 lira. Burada ise şöyle alüminyum folyo var. 20 metre. Fiyatı 14 lira. Hemen şuraya da bakalım. Streç film var. Streç filmin fiyatı ise bu da 50 metre varmış içinde. 7,5 lira. Ve burada ise bakın buzdolabı poşeti var. Orta boy. Şöyle göstereyim. 100 adet var içinde. Fiyatı ise 7 lira.
Bakın burada ise büzgülü kokulu çöp torbaları var. Bu şekilde bunlar gerçekten böyle, bu böyle portakallı kokuyor. Şöyle en çok kokusunu beğendiğim lavantalıydı. Böyle mor olan. Bunlar gerçekten güzel kokuyor. Fiyatları ise 10 lira, 15 adet var içinde. Büzgülü çöp torbası olarak geçiyor. Hemen burada ise bakın şöyle bunlar da büzgülü olmayanlar, büyük boy çöp torbası. 20 adet var içinde, fiyatı 9,5 lira. Hemen şurada ise bakın orta boy olanı var. 30 adet var içinde, fiyatı 8 lira. Şöyle Protex markasının bir de küçük boylar var. Fiyatı ise 6 lira, 40 adet var bunda içinde. Bakın burada ise Rinso markasının sıvı çamaşır deterjanı var. Şöyle bu yeşil olanı şöyle bir göstereyim sizlere. Aloe veralıymış. Şöyle fiyatı ise ne kadarmış? 40 lira. 3 litrelik arkadaşlarım, fiyatı 40 lira. Bir de şöyle siyahlar için olan var. O da fiyatı 40 lira. Persil var. Persil de 2145 litrelik olarak geçiyor. Fiyatı ise 45 lira. Hemen burada Perwoll var. Perwoll da böyle hem renkliler hem de siyahlar için 3 litrelik. Onun fiyatı da böyle 40 lira. Burada ise bakın Omo var. Omo'nun şöyle hem renkliler için olanı var. Şöyle göstereyim. 1,5 kiloluk. Bir de şöyle beyazlar için olanı var. Fiyatı ise düşmüş 27,5 liradan 24,5 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da bakın boron var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de şu şekilde boron. Bakın şöyle beyazlar için. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 4 kiloluk toz deterjan hem beyazlar hem de renkliler içinmiş arkadaşlarım. Fiyatı ise 40 lira. Bakın bir de şöyle Bulut markasının yumuşatıcısından var. Bunlar konsantre yumuşatıcısı oluyor. 1,5 litrelik, fiyatı ise 24 lira. Böyle farklı seçenekleri de var. Şu şekilde bakın tutku olanı var. Şöyle şu şekil olanı da var. Bunların fiyatları 23 lira. Şöyle bir göstereyim hemen. Pardon, 24 liraymış fiyatları. Hemen burada bakın Yumoş var. Yumoş da 1440 litrelik. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 37 lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. 37 liralık bir fiyatı var. Yine Bulut markasının şöyle farklı bir serisi var. Bu da böyle parfüm serisi olarak geçiyor. Şöyle bir pembelisi var. Bir de şöyle mor çiçeklisi var. Bu da böyle 60 yıkamalık. 1,5 litrelik, fiyatı ise 24 lira.
Hemen burada ise Omo var. Omo'da şöyle altta zaten beyazlar için olanı da var. Burada da böyle renkler için 5 kiloluk 33 yıkama. Fiyatı ise 65 lira. Burada ise bakın Peros var. Şu Peros'ta göstereyim sizlere. 8 kiloluk 53 yıkama olarak geçiyor. Beyazlar ve renkler için olanı var. Fiyatı ise 90 lira. Bakın burada ise Artmatik var. Bu da 5 kiloluk 33 yıkama arkadaşlarım. Bu da böyle toz deterjan. Hem beyazlar hem de renkler için. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim. 48 lira. Bir matik var. O da 5 kiloluk 33 yıkama. Ve bu da böyle hem beyazlar hem de renkler için. Fiyatı ise 55 lira. Şöyle bu beyazlar içinmiş arkadaşlarım. Şu da böyle renkler için. Şöyle iki seçeneği varmış. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın. Şöyle. Fiyatı 55 lira. Hemen bir de şunları da sizlere göstereyim. Tabii ki isteyen arkadaşlar var. Bebek sahibi olanlar var. Böyle küçük bebekleri olanlar. Onlar için göstermek istedim. Bebek bezleri. Şöyle yeni doğandan başlayayım ben. Cilvili markasının bebek bezi. Bunda böyle 40 adet var. Fiyatı 31 lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada bakın 2 numaralısı var. 60 adet var bunda da. Fiyatı 60 lira. Burada da böyle 3 numaralısı var. Bu da 50 adet var içinde. Bunun da fiyatı 60 lira. 4 numaralısında ise 44 adet var. Fiyatı 60 lira. Bunların fiyatları değişmiyor. Standart bir fiyatı var. Bir de burada ise bakın 5 numaralısı var. 32 adet var bunda da. Bunda fiyatı 60 lira. Hemen burada ise bakın Family markasının ıslak havlusu var. 100 adet varmış içinde. Şöyle göstereyim. Fiyatı 12,5 lira. Hemen şurada ise Cilvili markasının ıslak bebek havlusu var. 3 paket var içinde. Her pakette 60 adet var. Fiyatı ise 20 lira. Ve burada ise bakın ıslak havlu cep boy olarak geçiyor. Üçlü bir şekilde her pakette 15 adet var. Ivory markasının fiyatı ise 4 lira 75 kuruş. Burada ise bakın Blue markasının şu şekilde 100 adetli peçeteleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 8 lira. Ve şuna da bakalım. Burada ise bakın desenli peçeteler var. Böyle 20 adet ve 30 adet değişiyor arkadaşlarım. Fiyatları ise 4 lira. Şöyle şu şekilde bir deseni var. Bakın bir de şöyle Blue markasının kağıt mendillerinden var. 3 katlı diyor. Onlu, onlu paket tabii ki. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 7 lira.
Arkadaşlarım sizler için güncel fiyatlı, yeni fiyatlı temizlik ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Bu arada bugünkü tarihi de sizlere söyleyeyim. 22 Şubat Salı günü bugün. Zaten başlığa da zaten tarihini yazarım sizler için. Bunu da istiyorsunuz çünkü. Tekrardan İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.